Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle peynirli tuzlu kek yapacağız. İlk olarak oda sıcaklığındaki 3 adet yumurtayı karıştırma kabımıza kıralım. Yumurtaların üzerine 1,5 tatlı kaşığı tuzumuzu ekleyelim. 200 mililitre bardak ölçüsüyle 1 bardak sütümüzü, 1 bardak ise sıvı yağımızı ekleyelim. Yumurtalarımızın üzerine rendelenmiş 1 su bardağı kaşar peynirini ekleyelim. 2 paket kabartma tozu ve yumurta büyüklüğüne uygun olarak silme 2 su bardağı unumuzu yavaş yavaş ekliyorum. Kek hamurumuz çok cıvık olmayacak ama akışkan kıvamda olacak. Kek kalıbımızı oda sıcaklığındaki tereyağı ile yağlıyorum.
180 dereceye ayarlanmış fırında kekimizin üzeri nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Hepinize afiyet olsun, şifa olsun.